Bir eskiye gidesim var bugün ya. Hadi onları izleyelim. İzleyelim mi? Akşam izleriz lan onları. Okul anıları. Tamam, size okul geçmişimden bahsedeyim o zaman. Ben ilkokulu devlet okulunda okudum. 65 kişilik bir sınıftı. Turhan ve Medya Tansel. Güler hocam da benim ablamın ilkokuldaki hocasıydı. Ona güvenerek beni oraya verdiler. Ben kadını illallah ettirdim. Hatta 3. sınıfta ya da 2. sınıfta, yalan olmasın, kopya çektiğim için beni bir güzel tokatlamış gibi bir şeydi böyle, azarlamıştı. Anneme babama anlatmıştı. Okul serüvenim öyle başladı. Hatta o zamanlar testti ilkokulda. O test bizim Korhan ve Korhan'la kimdi? <clears throat> İki tane inek vardı bizim. Korhan'ı da hiç sevmem bak, buradan dinliyorsa seni var ya gördüğüm ilk yerde döveceğim, haberin olsun. Hala uyuzum. O WhatsApp ilkokul grubunda da uyuz oluyorum. Böyle sana habire laf sokuyorum. İlk buluşmada döveceğim seni. Bunlar böyle şey nörtlerdi ama. Emrah öyle değil de Korhan öyleydi. Habire böyle bir şey yapardı, saklardı amına koyayım. Ya ne saklıyorsun işte, göster. Bencil. Öyle bir okul serüvenim başladı. 4. sınıfta işte bu babamın okula gelip bir tane öğretmeni tokatlamasıyla, ki haklı bir sebepti. Beni özel okula aldılar. Evimizin hemen çaprazındaki Kalamış Lisesi'ne transfer edildim. O devlet okulundan özel okuluna geçtiğim an çok ciddi bir psikolojik çöküntü yaşadım. Çünkü devlet okulu abi. Orta hallisi de var, fakiri de var, zengini de var. Karman çorman bir şey. Tabi lan babam bir hocayı bir dövdü amına koyayım. Okulda terör estirdi, bak dinliyordur beni. Tokatladı mı, sektirdi mi adamı, adamı gördüm bembeyazdı, zombiye dönmüştü herif. Böyle titriyordu. Şimdi öğretmene magandalık gibi düşünmeyin bunu. Sakın yani, çok saygılıdırlar. Modern insanlar zaten, öğretmene saygımız sonsuz da. O öğretmen miydi tam emin değilim. Tokatlamıştı beni durduk yere ya. İlk daha hayattan yediğim tokat da o, biliyor musunuz? Ben 4. sınıftım. 3. sınıftan birinin sırası düştü ön sıradan. Gittim o sırayı kaldırdım. Tek yaptığım şey bu. Yardım etmek için Power Rangers tiyatrosu yapıyorduk bizim Cansularla, Gizemlerle. Ben kırmızıydım. Neydi lan? Beyazdım. Sonra kırmızı oldu. Karakterin adı neydi Power Rangers'ta? Tommy. Ben Tommy'yi canlandırıyorum falan. Böyle okulda teneffüste ortada tiyatro yapıyoruz. Yani olay şu. Bölüm yayınlanıyor. Ertesi gün onları canlandırıyorduk öyle de. Hani ben Cansu diye bir kız vardı, ona tutuktum. O öpüşme sahnelerini bekliyordum hep. Neyse. Gittim o sırayı kaldırdım. Sırayı kaldırınca da hocanın ters günü müydü neydi? Kısa boylu böyle beyaz saçlı bir adam.
Ben kaldırınca sandı ki <clears throat> ben devirdim onu. Bulaşıyorum çocuklara. Hiç sorgusuz sualsiz geldi bana bir koydu böyle. Ona koyayım seke seke geri gittim. Ağlamaya başladım falan. <laughs> Ben diye ağlıyorum. Böyle bağırdı çağırdı rezil etti beni. O Cansu'nun bana bakışlarını hala hatırlıyorum ya. Yani çok dramatik bir olaydı benim için. Babam da bana bir fiske vurmamış. Babam sonra dövmeye başladı beni. <laughs> Çünkü sonradan piçleştim ben. O zamanlar masumdum. Eve gittim, annemle karşılaştım. Dedim dövdüler bak dedim parmağım yamuldu falan. <laughs> Bir drama falan da yaptım. Tabii annem bunu tutamamış içinde. Gidiyor babama söylüyor. Diyor ki Tuğkan'ı dövmüş bir hoca. Kim? Yani kendi hocası mı? Değil. Kel alaka bir hoca. Ulan bir gün dersteyiz. Ertesi gün herhalde. Ertesi gündür. Okul inliyor amına koyayım. Titriyor böyle langara langada langada. Olaylar, bağırışlar falan. Babam çıkarma yapmış okula amına koyayım. <laughs> Güvenlik müvenlik falan hepsini içeri giriyor. Adamın amına koyuyor. Artık vuruyor mu vurmuyor mu hatırlamıyorum, bilmiyorum. Vurmamıştır belki de. Vursa ölür çünkü adam. Bağırıyor çağırıyor. Sen benim oğluma nasıl vurursun lan bilmem ne, bu çocuk sahipsiz mi amına koyduğum falan. Bizim Güler Hoca o sınıfa girdi. Bu olay bitti, dağıldı. Ama o şimdi öğretmen arkadaşı bir veli tarafından hırpalandığı için çok üzgün. Geldi böyle benim elimden tuttu, parmağıma baktı. Ne olmuş ki parmağına dedi böyle. Dedim parmağım yamulmuş hocam <laughs> dedim, kırdı adam parmağımı. Hah dedi, itti mitti. Ondan sonra pamuk gibiydi herkes. O adamın <laughs> adamla hiçbir zaman göz göze de gelemedim. Nasıl korkmuşsa babamdan. Neyse siktir et. Sonra beni özel okula verdiler. İşte asıl serüven orada başladı. Şimdi ben Caddebostan'da yaşıyorum. Genelde Caddebostan'da zengin semtidir. Çevremde de bir sürü zengin arkadaşım var. Hele Kalamış tam zengin yuvası. Ulan bir gittim, biz normalde ne ayakkabıya bakardık ne formaya bakardık. Hiç boka bakmazdık. Baktım götü kalkık bir sürü adam var. Kızlar süslü, kızlar böyle güzel. Lan bizim ilkokulda Meryem vardı. Kıçına tekme atardım kavga ederken bacağım kırılırdı. Kuru göt. Hatta var o anısını <laughs> anlatmıştım. Oraya bir gittim, herkes bir elit böyle cadde çocuğu. Ki ben de orada büyümüşüm yani. Ben çünkü genelde büyürken çocukluğumu böyle züppelerle takılarak geçirmedim. Benim bütün arkadaşlarım işte apartman görevlilerinin oğulları, mahalledeki serseriler, hep benim <laughs> arkadaşlarım öyle çocuklardı. Oraya gidince yadırgadım. Hakan. Hakan. Hala Instagram'dasın canımsın. Hakan diye bir adi herif vardı bak, o zaman çok adiydi o. Gelip benim ayakkabılarımla dalga geçmişti.
Bir ayakkabım bir şeyle dal geçti yani böyle. Ulan çocuğum, bebeğim daha yani. İlkokul 5. O kadar böyle kanıma dokundu ki o. Gittim evde ağladım böyle. Ağladım değil mi? Ha diye değil yani. Benim ayakkabımla dalga geçti amına koyayım. Ne varmış o ayakkabımda, alıp inceliyoruz falan ailecek. Hatta Adidas Roma almıştı babam. Ulan seninle dalga geçenim ben amına korum dedi. Böyle ertesi gün gitti Adidas Roma aldı. Giydim onları, okulda böyle yürüyorum. Ha dedim bak Rom. Pezevenk hiç bunun havasını yapmadığım halde yanıma geldi böyle yaptı. O ayakkabıya bak. Şşş, böyle bir hareketler falan. Tam dayaklık çocuktu yani. Ben orada evrile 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 onlara dönüşmedim. Ben onlara düşman olarak evrildim. Böyle kendi klanımı kurdum. Kendi tayfam oldu <laughs> falan, böyle garip bir şey oldu. Fakirler vs zenginler gibi bir ortam oluştu orada. Ama ne kavgalar ne dövüşler. En sonunda bir tane bosa kafayı taktım. Yıldırım. Kardeşim Yıldırım. Allah analı babalı bilsin çocuklarını. Yıldırım da öküz gibi, izbandut gibi herif. 2 metre ayı o zaman da. Esmer. Dövemem yani, mümkün değil. Ben de güçlüyüm ama herif çok kuvvetli. Abileri falan da ters o. Yok kosmos değil ya, bildiğin şey. Söyle adını. Kalamış'ın kosu yani. Ben buna ne yapıyordum biliyor musun? Hani benim hedefim oydu. Onu devirdiğim gün başarılı olacağım. Ulan gidiyorum dayak yiyorum. Gidiyorum dayak yiyorum. Göğsüne kafa atıyorum bir şey olmuyor. Taşaklarına vuruyorum bir şey olmuyor. Ama onunla kapışıyorum ya, bedenim ona alışmış. Onun altında kalan herkesi de dövebiliyorum. Yani boss o. İşte yan sınıftaydı o. Gidiyordum böyle ayı çiziyordum. Ayıya benziyor diye o zaman öyle. Bana da panda diyorlardı. Ona da ayı diyorlardı. Panda vs ayı atıyorduk habire. Böyle çiziyordum ayıyı. Derste ders varken aşağıdan atıyordum onu. Sınıfta tabii söylüyorlardı. Bak Tuğkan sana ayı çizmiş gene diye. Teneffüsünü bir çalardı böyle olurdu bak. Hu, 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 hu diye orada ayı böyle koşarak bizim sınıfa gelirdi. Ben böyle bekliyorum. Bir itişme bir kakışma. Yani ne o beni dövebiliyordu ne ben onu dövebiliyordum. Böyle garip bir şey oluyordu. Ama gelişini hatırlıyorum böyle. Oo diye geliyordu. Öyle kavgalar, gürültüler işte ilkokul 5 ile 6. sınıfı 7. sınıfı böyle geçirdim. Tabii büyüdükçe de ondan sonra dersler mersler hikaye. Hiç ders dinlemiyorum. Annemi toplantıya çağırıyorlar, veli toplantısına. Okula çok yakın bizim daire. Ulan camdan bakıyorum herkesin velisi çıkıyor. Benim annem yok. Ulan bir öğreniyoruz revire kaldırılmış. Kadına bütün tüpü müpü ne varsa bağlamışlar. Oğlum benim öyle çocuk değil falan. Her toplantıya gittiğinde kadını revire yatırıyorlardı ya. Bayılıyordu kadın. Ya ben ne yapabilirim ki yani? Tamam eğleniyorum ediyorum ama yani revire niye kaldırıyorsunuz kadını? Annem niye bayılıyor toplantılarda? Onu da hiç anlamış değilim. Benden daha yaramaz çocuklar vardı yani. Niye? Üzülüyordum da anneme. Geliyordu böyle.
Hiç yakıştıramadım sana. <laughs> Ağlıyor böyle. Allah Allah ya, bir çocuğa bu kadar drama. Çocuğum ya. Eğleniyorum. Bir gün müdür geldi okuldaki zincirleri çalmış diye. Sor niye çaldım diye. Dağcılık yapıyorum. Ağaçlara tırmanıyorum. Zincir lazım. 3 liralık harçlığımla amına koyayım. Gidip Bauhaus'dan zincir mi alacağım? Çaldım, sebebi vardı. Kameralardan mı görmüşler? Nereden görmüşler? Deprem olur diye dolapları duvara monteliyorlar zincirlerle. Onların bir de böyle kancalı şeyleri olur ya hani dağcı şeyi. Ulan benim için veli nimet o loot yani. Almışım iki tane işte, bırak. Yanıma çivileri takıp çekiç takıyordum ben. Ağaçlara çivi çakıp tırmanıp onlarla da iniyordum. İşte Aikido kemerlerimle falan halat yapıyordum kendime. Dedim ekipmanımı upgrade edeyim yani. Daha <laughs> sağlam bir şey olsun. Dızlıyorduk yani. Geldi böyle sınıfta böyle bir aman kapıyı çaldı ya. Müdür kapıyı çalar mı amına koyayım ya. Kapıyı çaldı işte oğlunuz okuldaki demirleri çalmış. Aa, annem böyle yapmaz benim oğlum. Yapmış. Getir var mı öyle bir şey? Yok anne, getir var mı öyle bir şey? Elimde zincirlerle geliyorum. Ya bunlar hep bunlar çalmak malmaktan dolayı değil yani. Hep macera kovaladığım için ya. Ben çok hayal gücü geniş bir adamdım. Ben iniyordum. Sevmediğim çocuklara tuzak kurmak için plan yapıyordum. Böyle bayağı oturup ulan bu buradan okul çıkışı gitse yere yağ döksek oradan da bir işte sopayla ağaçla bir şey assak kafasına çarpsa falan hiçbir de olmuyordu tabii de. Benim beyin farklı çalışıyordu yani. Öyle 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 öyle. Ortaokulda bitirdi. Ortaokulu bitiremedim. Orta 2'de beni attılar. Orta 2'de gencecik, toy, daha hayata dair hiçbir şey bilmeyen bu güzelim çocuğu o kapımıza gelip Fatma hocam seviyorum seni. Çok kötü bir gündü lan o. Avşa'da iskelede taklalar atıyorum. Kızlara böyle horoz dansı falan yapıyorum. Etkilemeye çalışıyorum. Babaannem geldi. Dedi ki oğlum